Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Faruk ve bugün Case Opener oynayacağız arkadaşlar. Bu video bu profesyonel baylardaki kanalındaki ilk videom. Yani birazcık heyecanlıyım. Yapacağım kelime hatalarından dolayı hepinizden özür diliyorum. <clears throat> Neyse, bunu bırakıp oyuna geçelim. Oyunda inventory şey var. Inventory şey var. Contract var. Jackpot var. Exchange'in ne olduğunu bilmiyorum. Rank sistemi var ve info var. Info işte biliyorum. Info da bunları anlatıyor işte. Oyun çok güzel arkadaşlar. Ya ben çok sevdim. Acayip çok sevdim. Ve sardım oyunu baya. Oyun sizde başta iki yüz elli euro veriyor. Yani euro verse de dolar verse de bir para şey fark etmiyor. Yani iki yüz elli T L diyelim yani. Her, her iki yüz elli T L iki yüz elli dolar yani hiç fark etmiyor. Euro veriyor. Ben bunu değiştirdim ama nasıl değiştirdiğimi hatırlamıyorum. Yani siz bulursunuz veya ben bulursam size söylerim. Önce birazcık kasa açalım. Yani evet dur şey rank kasayı boş verelim de rank sistemlerinden falan bahsedeyim size. Ee, inventory sistemi pahalıdan pahalıdan hmm, pahalıdan ucuza doğru gidiyor. Evet, Dragon'u çıkarttım. Video çekimleri sırasında açayım dedim. O kırmızı şundan şundan açtım. Şundan açtım ve Dragon Lore çıkarttım. Oyun sesi muhtemelen çok. Nelere girdik ya? Heh. Bundan açtım ve Dragon Lore çıkarttım. Hani video çekiyordum. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Yani siz düşünün nasıl sevindiğimi. Neyse boş verelim. Yani iki üç tane bu taktik vereyim önce işte, yani hangi kasa açmanızı, hangi kasa açacağınızı söyleyeyim. Yani bak size tavsiyem Bravo kasası için. En iyi Bravo, en iyisi Bravo kasası. Hem çok şey çıkartıyor hem çok şey e, yani çok mor itemleri bile pahalı. Kırmızı item çıktığında zaten çok pahalı. Zaten bunu First Serpent çıkartıyor. O da çok pahalı. Yani kırm Bravo kasası için. Bir de şu kapsüllerden soyunuz kapsül demek herhalde. İşte bunu açacaksınız. Yani bunlardan God and Master'dan hiç Medusa'yı görmedim. Cobblestone'u gördüm bir kere. Başka Cover, Covert'tan da işte. Ama zaten Dragon'ları Covert'tan çıkarttım. Şu alttaki kırmızı şeyden. Ee, sonra Contract'a geçelim. Contract'ta işte böyle çok güzel bir sistemi var. Çok güzel bir sistemi var Contract'ın. Mesela item item renklerini sıralıyor işte. Bak bu arada o şeyden çıkan e, Dragon'lara doğru gideceğiz. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal. İki tane Knight'im var. Başka yok. Ben şunlardan topluyorum. Nerede onlar? Şunda nerede bürküsü?
Yok galiba ya. Yok neyse işte gösteririm. Hatta göstereyim hemen. Şundan şu chainmail'den toplayacağım. İşte sonra bunları ya bu ya bu olacak. Sonra Knight'a gideceğim. on tane Knight geldiğinde Dragon'lara gideceğiz. Bunu video çekeceğim. Sırf sizin için uğraşacağım. Hatta ben video diyordum dedim ya. Bir tane şu şu açıldı bende. Hatta nasıl açıldığını da göstereyim. Rank. İşte bu e, kutu açtıkça level atlıyorsunuz. Bana bu geldi. Bir deneyeyim dedim. İlk açtığımda Dragon Lore çıktı. Yani baldan mı bu? Yoksa gusül abdesti aldığımdan dolayı mı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben iki üç tane kasa açayım, sonra jackpot oynarız. Hatta kontrat oynarız. Sıkıntı yok benim için. Ama bir şey, size bir şey daha belirteyim. Bu oyunda şu e, nadir eşya hiç çıkmıyor. Yani çok zor çıkıyor. Bana bir kere çıktı, o da yedi yüz elli dolarlık karambit. Gitti. Bir tane daha açarız. Sonra şey kontrat. Aha, aha çıktı. Çıktı. Gördüğünüz gibi farklı farklı şey çıkıyor. Çok sevinemedim bu sefer. Bağıramıyorum. İçeride annemler var. Bir tane daha açalım. Doğal beyaz. Tamam, kontrakta geçelim. Ya video uzun olsun istemiyorum. İşte şunlardan başlayalım hemen. Yani pek bir şey, şey olmayacak ama şunlardan başlayalım. Yapalım böyle bir iki üç tane. Bak burada toplam sekiz tane var olmuyor. Şurada iki tane de olması lazım. Şunlar hepsinden yapalım ya. Ay nereye gitti? Naga çıktı. Fark etmez, fark etmez. Sıkıntı yok. Buradan paraları koymak istemiyorum. Çünkü jackpot'a koyuyorum. O çıktı. Buradan da gider miyiz ya? Hadi gidelim sırf sizin için. Yani oyuna başlayın. Kesinlikle başlayın. Çok kesinlikle tavsiye ediyorum. Hmm, şunu, şunu. Ya bunları asla atmayın yani. Golden Coin çıkıyor. Yok böyle bir şey ya. Şimdi jackpot'a geçelim. Hemen oynayalım jackpot'u. Sonra da videoyu kapatırım arkadaşlar.
O abim girdi, ona baktım. Ee, nerede o? Ha ben normalde mesela full, full overgrowth atın, zaten en çok onlardan çıkıyor. Vezirka falan atın. Sonra da bir tane grafit ve emerald, işte şu pembelerden atın, çıkıyor garanti. Ama ben delilik yapacağım. First Serpent atacağım üç tane. Ya çok var zaten, acayip var. Pahalardan atmıyorum zaten. Ha dört yüz. altı yüz dolar yapalım ya. altı yüz dolar iyidir. Hadi bir tane şundan atalım. He, taktik, jackpot taktiğini göstereyim. Ee, bu yirmi dolara kadar bekleyeceksiniz. Lova alacaksınız. Hmm, hadi. Ay geçti zaten. Pardon. Kafam gitti. Sonra impossible alın. Bir kere yapın. Mesela eğer sizi tatmin etmediyse bir kere daha yapın. Bir kere daha yapın. Sonra tekrar lova alın. Bence bunlar yeterli. Bu düşse bile en fazla kırk beşe düşer. Yani sıkıntı yok. kırk beş de bizim için yeterli bir rakam. bin üç yüz dolarlık pot dönüyor. Görüyorsunuz. Böylece bir sürü, yani <laughs> bir sürü demeyeceğim artık. Çok çok değil. Çok bıçağınız olur. Dragon, bir kere dragonlar atmışlardı. Kazanamadım onu. Ağlamıştım. Ya böyle ya gelebilir yani. Bana geldi. Arda arda üç defa geldi. Şans işi. Bir de botlara karşı oynuyorsunuz yani. Aa, neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.